Günaydın. Bugün günlerden Dreamcatcher. Hadi hazırlanalım. Şimdi hazırlamak için banyoya geldim. Merve'nin saçlarımı boyadım. Bayağı güzel oldu. Tam istediğim ton. İki boyayı karıştırdım. Biri paletinin, biri New Color'ın beş kırk sekiz ile altı numara. Paletlerin altı numarası New Color'ın beş kırk sekizini karıştırdım ve tam istediğim gibi oldu. Şimdi lenslerimi takacağım. Sonra da bir cilt bakımı yapacağım. Cilt bakımı dediğimde sadece yüzümü yıkayacağım yıkama jeliyle. Çünkü çok fazla bir şey kullanamıyorum Roza'dan dolayı. Dün de doktora gittim, yeniden Roza kremden verdi. Bu bana bir işe yaramıyor bu arada. Adı bilmiyorum. Yani yarayan illaki vardır. Bana bir işe yaramıyor maalesef. Roza için bunu kullanıyorum. Gözüküyor mu? Bilmiyorum. Gözükmüyor. T T O'nun çay ağacı yağıyla çay ağacı yağlı. Konuşamıyorum da sabah sabah, çok güzel. Bunu bir seneden fazladır kullanıyorum. Ama bence bu da yatıştırmıyor. <laughs> Bence bu da yatıştırmıyor benim cildimi. Yani bitmiş zaten. Sıkıyorum sıkıyorum <laughs> gelmiyor. Tamam. Çok bu da yatıştırmıyor. Yeni bir tane verdi yine T T O'nun. Dün gitmiştim. Ama çok pahalıydı, alamadım. <laughs> Sigorta karşılamıyor bu ilaçları, o yüzden. Ya ilaç da değil zaten, yüz yıkama jeli, krem vesaire. Sigorta karşılamadığı için çok pahalıydı dedim, sonra alırım. Şu anki bitmedi daha. Güneş kremimi değiştirdi. Bioderma'da bir tane renkli güneş kremi verdi ama renkli olduğunu bilmiyordum. Bilseydim söylerdim renkli vermesin diye. Çünkü başka bir tane önersin diye yani. Çünkü önceki yüzümü yakıyordu. Solente kullanıyordum ben. O yüzümü yakıyordu. O yüzden dedim ki yeni bir tane istiyorum. Bioderma verdi. Bioderma da renkliymiş. Ve renkli güneş kremleri bana çok koyu kalıyor. O yüzden <sighs> ne yapacağım bilmiyorum. Sad story.
Tonik vesaire önermedi doktor. Ama ben Otacı'nın gül suyunu almıştım. O yüzden onu kullanıyorum. Dolapta bekletiyorum serin serin. Şuramda da sivilce çıktı, bu gitsin diye. Dün benim bir tane yine doktorun verdiği bir krem vardı. Roza için gittiğimde vermişti. Onu kullandım. <laughs> Sivilce kremi aslında o. Ama Roza için gittiğimde verdi. Ve yaktı yüzümü dün. Yani dün akşam kullandım, yüzüm yandı. Sürdüğüm an kıpkırmızı oldum. Her tarafım battı falan böyle. Yanıyorum, acı içerisindeyim. <laughs> O yüzden hemen yıkadım cildimi. Dedim sabah inşallah düzelecek. Pek düzelmemiş ama yapacak da bir şey yok. Şimdi bu kızarıklık için şey almıştım. Yeşil concealer almıştım. Sipariş verdim yani. Adam dedi ki Cuma'ya kadar gelir. Gelmedi. <laughs> Kandırıldım. Kandırıldım. Gratis'te de aynısı oldu. Kargom gelmedi. Yani e, konser makyajı konusunda bir tık <laughs> şanssızlıklardayım. Bu lekeleri nasıl kapatacağımı bilmem. Bir bir krem almıştım ama en açığını aldım yani. En en açık rengiydi. Öneri üzerine aldım. Öneri üzerine mi aldım acaba? Almamış da olabilirim. Yalan olmasın. En açığını aldım ama. Sordum daha açığı var mı diye. Yoktu. <laughs> Koyu geldi. O kadar koyu ki onu da kullanamıyorum. Yani bunlar büyük ihtimalle kalacaklar. Kapanmayacaklar. Göz makyajı yapacağım sadece o yüzden. <laughs> Keşke göz altlarım için de bir şey isteseydim doktordan, siyah siyah gözüküyor. Neyse. Hadi bakalım böyle. Şimdi gidip bir şeyler yiyeceğim, atıştıracağım yani. Sonra bah- hazırlanıp baharlara geçeceğim. Baharlarda hazırlanacağız aslında. <laughs> Ama bir makyajımı önden bir burada yapacağım. Sonra makyajımın kalan kısmını baharlarda yapacağım. Yani işte bir primer'ı falan sürerim. Far sürerim. Eyeliner vesairesini Melisa getirecek. Çünkü toplu bir eyeliner alışverişi yaptık ve hepsini Melisa'ların evine kargoladık. Çünkü ben e, memleketteydim. Bahar tatildeydi. Kardeşlerin evi uzak <laughs> derken bir Melisa müsaitti. İnşallah getirecek. Getirmezse bizim star parçalarımız yok. <laughs> Star parçalarımız olmadan asla. <laughs> Keşke kaşlarımı da açsaymışım azıcık ya. Neyse.
Aşırı heyecanlıyım bu arada. Çok heyecanlıyım çünkü yani bu benim ilk K-pop konserim bu arada. Ve ben aslında Dreamcatcher'ı bilmiyorum. Yani dinlemedim. Daha önce dinlemedim hiç. Ama e, mesela bana bir playlist attı. Baktım falan, kızları dinledim vesaire. Tarzları güzel. Hani böyle şirin kız konsepti yapmıyorlar falan. Tarzları güzel, hoşuma da gitti. O yüzden konserde umarım güzel geçer. Konser nasıl olur bilmiyorum. Ama umarım güzel geçer. Şu ne be? Tamam, bir şey değilmiş. Hadi bakalım. Çok heyecanlı. O zaman başa bana afiyet olsun. Yumurta yaptım. Altında da kızarmış ekmek var. Birazcık da tuz. Grip ilacı. Ve kahve. Güzel olmuş. Duş alalım. Önce güneş kremiyle başlıyorum. Normalde güneş kremi sürdüm. Bir kat daha bir stick güneş kremi geçeyim dedim. Az önce geçmeyeceğimi söyleyen ben. Güneşten yanmak istemiyorum. Bir de bütün gün dışarıda olacağımız için yani yanacağım. Göz kapağımları. Bunu, bunu karıştırıyoruz. Tamam. Bu şekildeyim. Bu şekil. Böyle gidiyoruz yani, yapacak bir şey yok. Bu gibi. Ama elimizden gelen bu abla. Bu. Şekil bir A. Hazırım. Böyle. Tramvay bekliyorum ama gelmiyor ve kıpkırmızı oldu. Alerjimin bana bıraktığı o mükemmel şey. Ben gelmiyor. Kıpkırmızıyım ya. Kıpkırmızı oldu. Rosa'dan nefret ediyorum. Gerçekten Rosa için verdiği krem hiçbir işe yaramadı. Göz altlarım sipsiyah oldu çünkü rimelim aktı falan. Şu halime bak, eyeliner taşmış bir şeyler olmuş. Eyeliner sürmedim artık, taşmış yani. <laughs> Gözüm yaşlandı. Highlighter'ım da niye böyle kötü duruyor? Ben ağlayacağım artık yani gerçek anlamda. Şuna mahvoldu. En azından kamerada kırmızı olduğum gözükmüyor. <laughs> Bir tık. <laughs> Değil mi? Hani bir tık e, kamera beni mutlu etti şu an. Çok terledim çünkü geç kaldım, sonra koşa koşa gidiyordum. Ve e, sanırım kıyafetim boya oldu. Saçımın renginden.
<sighs> Oturup ağlamayı çok istiyorum şu anda. <laughs> Neyse ki kızların da daha yolu bayağı uzun. Ben onlardan bayağı erken varacağım. Geç kalmamışım. Ama çok da erken gitmesem iyiydi. Su damladı elime. Neyse bakalım ne olacak. Neyse yine de yeşil farlarımla mutluyum. Öyle gidiyorum, elimde çantam. Şimdi durağa geldim. Hacı Osman'dayım. Ee, kızlarla aramızda bir durak var. Kızları bekliyorum. Melisa ve Kardelen gelecek. Bir de Melisa'nın bir arkadaşı. Sesim umarım geliyordur. Ve metroda tam karşımda iki tane kız var. Aslında üç tane. Üç kişilik arkadaş grupları da biri erkek. O konsere gidelim gitmiyor, anlayamadım da. Ee, iki tane kız vardı ve çok güzel giyinmişlerdi. O kadar güzellerdi ki tam böyle konsepte uygun yani. Hatta bir gözüm düşer. Hatta biri e, bot giymişti falan, böyle aşırı güzel olmuşlardı. Ve böyle pankart hazırlamışlar. Çok beğendim. Ee, işte böyle bir çekindim bir kızlara söylesem mi söylemesem mi falan. Sonra dedim ki sosyal ankastre sen benden kork dedim. Kızlar dedim siz de mi konsere gidiyorsunuz? Kızlar dedi ki ay evet. Ben de ay dedim ben de. Ay, işte, pankartlarını çektim, fotoğraflarını şuraya bir yere koyarım. Ee, ondan sonra birbirlerimize iyi eğlenceler diledik. Ve sonra metrodan indik yani, bu kadar. Şimdi kızları bekliyorum. Kızlar gelecek. Sonra Baharlara gideceğiz. Küçük bir kahvaltı edeceğiz. Baharlar da tatilden daha yeni geldi ve yani direkt tatilden gelir gelmez biz onların evine çöktük gibi bir şey oldu. Çok e, hoş olmadı. Bir tık hoş olmadı ama hani çok da bir başka bir alternatifimiz, şansımız yok diye böyle oldu. Ve hat bozuldu. <laughs> Kızlar gelemiyor, hat bozuldu. Çok sinyal bir şey vermiyor galiba. Neyse. Çok aşırı heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Pırıl pırıl burnum çok güzel parlıyor. Geleceğim daha parlak olacak eminim. <laughs> Ay böyle o kadar heyecanlıyım ki boş boş konuşuyorum. Boş boş salak salak kendime şeyler söylüyorum falan. Şu, şurada bir saç teli var. Ağzıma giriyor. Ha. Neyse kızlar inşallah gelir. Hemen. <laughs> Çünkü çok aşırı heyecanlandım. Bilmiyorum. Bu benim e, ilk defa bir K-pop konserim. Yani grubu bilmiyorum vesaire ama hani müziklerini falan dinledim. Dinliyorum da hala. E, metro çok ses yapıyor. Neyse müziklerini falan dinledim. Hala da dinliyorum. Yani güzeller. Hoşlar ve e, ilk defa bir K-pop konserine katılıyorum. İlk defa kızlarla beraber katılıyoruz dördümüz de. Ve o yüzden çok heyecanlıyız ve bir şeyin başlayınca devamı geliyor <laughs> mantığıyla biz de bunun devamının geleceğini de düşünüyoruz. Ee, daha öncesinde F T Island gelmişti ve ben F T Island'a bayılıyorum. B to B ve F T Island gelmişti önceki senelerde. Birinde stajda olduğum için gidemedim, birinde param olmadığı için gidemedim ve ben iki grubunda benim ult gruplarımdan yani ikisi de.
Çok senelerdir, on iki senedir takip ettiğim, yani on iki senedir takip ettiğim derken işte <laughs> başlangıçtan beri takip ettiğim gruplar olduğu için gidememiştim ve çok üzülmüştüm ama bugünküne gideceğim. <laughs> O yüzden mutluyum. Umarım, yani F T Island biraz şaibeli ama umarım B to B'ye bir dahakine, e, sonraki konserlerinde de gidebilirim. Bugün, bugünkü Dreamcatcher konserinde bunu şey yapacağım. Manifestleyeceğim. Neyse bekliyorum, hala kızları bekliyorum ya. <laughs> Metro gelmiyor. Kızların bir suçu yok, metronun suçu var. Kardeşimle buluştuk.
Merhaba.
Şimdi Bahar'a gidiyoruz. Poğaça falan aldık. Güzel. Melisa gelmedi. <laughs> Melisa dedi ki sen gelme.
Gelecek ama.
<laughs>
Gelecek.
Manifest kolyemize bakın. Kızlarla dörtlü aldık. <laughs> Kardelen getirmiş. Kardelen burada çömdü yere kıyafetler.
Her şeyi hallettim.
Bahar burada. <laughs>
Evet ya, onlar da çok güzel.
Ben de buradayım.
Eyeliner zaten var artık. Evet. Yaparız.
Aa.
Şey de getirdim.
Dikkat edin, birbirinize emanetsiniz.
Hı hı. Ne zaman oluyordu ki Mama?
Sırada bekliyoruz.
Hiç hatırlamıyorum.
Sonuna doğru.
Şimdi kapıdan girdik.
Nasıl?
Alana gidiyoruz.
Ha, biz yine buradan mı geçeceğiz?
Evet. Çok heyecanlı. Hello baby. Böyle. Uuu, dengemi sağlayamadım.
Geri geldim.
Arkadaki hemen.
Daha şeylere gitti ya.
Kardelen nerede? Kimse. Ben de bilmiyorum.
Ha.
Ben de almak istiyorum. Konser bitti. Bayağı telefonum bozuldu. Kapandı, açılmadı falan, hiçbir şey çekemedim. Saat de şu an bire geliyor. Ve Kızları yolcu ettim. Ben de kendi evime gidiyorum. Bugün güzel bir gündü aslında. Yani bir sürü aksilik yaşamış olsam da güzeldi. Evet. Öncelikle Purple Kiss çıktı. Ondan sonra Dreamcatcher çıktı. Ben e, Purple Kiss'i çok beğendim. Çok mükemmeldi. Dreamcatcher'da yağmur yağdı. <laughs> Yağmur her taraf. Telefonum zaten o yüzden bozuldu. Ee, yanlış taraftan çıkıyorum. Yanlış taraftan, yanlış tarafa yürümüşüm konuşurken çok güzel. <laughs> E, telefonum zaten heh, o yüzden bozuldu. Şuradaki dakika çeksem hemen. Heh. Yağmurdan kaçmaya çalıştık vesaire. Hiçbir yere kaçmadık. Olduğumuz yerde durduk geri. Sonra e, Dreamcatcher'da bir yarım saat yağmurdan dolayı, çünkü sahneyi temizlemeleri falan gerekti. E, yağmurdan dolayı yarım saat geç çıktılar. Ama hani sözleşme gereği de e, dokuz buçukta bitirmek zorunda kaldılar yine. Ama ona rağmen güzeldi, eğlenceliydi bayağı. Önümdekiler çok uzundu, ben o yüzden biraz göremedim. Yani hiç göremedim neredeyse. Purple Kiss'i yine biraz görmüştüm ama Dreamcatcher'ı hiç görmedim. Ben yine yanlış yollarda gidiyorum, bir dakika. Ben kayboldum. Ulan her zaman geldiğim, gittiğim, bildiğim yol, nasıl kaybolabilirim? Tamam, şuradan tramvaya geçeceğim. Allah Allah, niye böyle oldu anlamadım. Neyse. <laughs> Kafam çok iyi değil. Öyle güzel bir gündü. Kızlarla da bayağı eğlendik. Bizim de daha ilk K-pop konserimizdi. Bu yüzden ayrı bir yeri anısı olacak. Kızlar bu arada çok, yani iki grup içinde söylüyorum. Çok tatlılardı. <laughs> Klasik Koreliler e, kaymak <laughs> muhabbeti döndü falan. Makyajım bozulmadı bu arada, mutluyum. Sadece bir e, çok fazla yağmur, ıslak ve gripten dolayı bir kırmızılaştı yüzüm. Kızardım yani. O ateşin verdiği bir kırmızılık. Şey yüz değil. Ben yolu kaybettim bir de. Ulan her zaman geldiğim yoldan nasıl kaybolabilirim? Aa, şuradan gideceğim, tamam. <laughs> Çok sinirlerim bozuldu şu anda. Ben bugün bir sürü aksilikler yaşandı. Pantolonum yırtıldı, telefonum bozuldu. Aç ve susuz kaldık. <laughs> Bir sürü olay metroda. Tramvay kapanmış mı? Konser sonrası durum güncellemesine geldim. Ee, az önce aşağıda kayboldum. Sonra iki tane kız bana yardım etti. Tramvaylar, yani tramvay çıkışını kapatmışlar metrodan. Tramvaya bir çıkış var. O kapıyı kapatmışlar. Sonra iki tane kız bana yardım etti. Onlar da tramvaya bineceklerdi. Sonra kızlar bir anda yok oldular. <laughs> Beni çıkarttıklarından sonra. Onlar bir anda yok oldular. Sonra ben de tramvaya bineyim dedim. Bir baktım tramvay yok. <laughs> Yani normalde bu arada tramvay var gözüküyor haritalarda baktığınız zaman.
Ee, ama yok yani, tramvay yok. Bastım bastım. iki üç defa karta bastım. Tramvay gözükmüyor. Neyse sonra <laughs> ne yapacağım ne edeceğim. Ee, buradan da yürüyerek bir saatte gidebiliyorsun ki e, arkadaşlar Sultan Gazi'de e, yürümek e, akıl kârı bir şey değil. Yapmayın öyle şeyler. Ha, yani o yüzden şimdi teyzemi aradım. Eniştem uyuyormuş normalde. Hani yürüyerek gidecektim. Eniştem bekliyorum. Eniştem gelecek beni alacak. Öyle. Ama bugün bir bahtsızlık var <laughs> bende. Yani pantolonum yırtıldı, telefonum kırıldı. Yalnız ters çıkmış. Neyse pantolonum yırtıldı, telefonum kırıldı. <laughs> Bankadan para çekemedim. Yemek yemedim. <laughs> Susuz kaldım. Ayaklarım desem berbat. Hastayım, sesim grip. Çok <laughs> pek e, baht, bahtımın olduğu bir gün değil bugün. Şurada takside bir adam var, bana bakıyor garip garip. Neyse yani konser güzeldi de. <laughs> Konser çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Bayağı eğlendik. Hatta bazen böyle bir enerjimiz düştü falan. Ama sonrasında bir toparladık. Güzel geçti. Ama <laughs> yani gün içinde yaşananlar hiç hoş şeyler değil. Neyse Allah'ın izniyle evimize varacağız diyormuş. <laughs>